Evet çocuklar, sizlerle birlikte bugün haritaları inceleyeceğiz. Ee, hangi tür haritalar var onlara bakacağız. Daha sonrasında fiziki siyasi haritalara bakacağız. Ondan sonra siyasi haritayı neyle ne için kullanıyoruz? Fiziki haritayı ne için kullanıyoruz? Daha sonra fiziki haritanın elemanlarına bakacağız. Fiziki haritada neleri gösteriyoruz? Yükseltiyi değil mi? Yükseltiyi, daha sonra göllerimizi, akarsularımızı, dağlarımızı, ovalarımızı görebiliyoruz. Bunlara bakacağız. Ee, Fiziki haritalar üstündeki renklerin ne anlama geldiklerine bakacağız. Ve yeryüzü şekillerimizi inceleyeceğiz. Evet, başlayalım dersimize. Yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün <clears throat> kuş bakışı görünümünün belirli bir oranda küçülterek düzlem aktarılmasına harita deniyordu. Harita bilimine de kartografya deniyor. Harita çeşitlerimiz var. Bahsettiğim gibi dersin girişinde. Onlara bakalım. Siyasi harita. Siyasi harita gördüğünüz gibi ülke sınırlarını, daha sonra il ve ilçe sınırlarını gösteren haritalardır. Daha sonra fizik haritalarımız geliyor. Fizik haritalarda gördüğünüz gibi haritanın üstünde belirttiği gibi de dağlarımızı, göllerimizi, ovalarımızı gösteren haritalardır. Bu da bölgeler haritası. Ee, kullanım amacına ve şeyine göre de haritaların çeşitleri değişiyor. Turizm haritası, turizm bölgelerinizi gösteren harita. Madenler haritası var mesela. Madenler haritamızda maden bölgelerimizin hangi böl hangi ya hangi ilden ya da bölgeden hangi madenlerin çıkarıldığını gösteren haritalardır. Haritalar kullanım amaçlarına hazırlanır. Kullanım amaçlarına göre hazırlanır. Bunların dışında karayolları, tarım, hayvancılık gibi birçok harita çeşidi vardır. Her haritanın sağ alt köşesinde bir bölüm var. Gördüğünüz gibi illaki dikkatinizi çekmiştir sizin de. Bu sağ alt bölümdeki kısma haritanın anahtarı ya da harita lejantı denir. Burada harita üzerinde kullandığımız sembol, çizgi, işte daha sonra göllerimizi, ondan sonra akarsularımızı göster gösterdiğimiz sembollerin açıklamaları bulunur. Ayrıca burada harita üzerinde gördüğünüz gibi siyasi, fiziki haritalarda gördüğünüz gibi renk değişimleri mevcut. Bu renk değişimleri de bize yükseltileri belirtiyor. Yükseltilerin de kaç metre, hangi renk, hangi yükseltiye denk geldiğini gösteriyor burada. Devam edelim. Harita, haritalarda kullanılan işaret ve sembollerin ne ifade ettiğini gösterir. Haritaların kolaylaşmasını sağlar. Harita anahtarı da denir. Söylemiştik zaten bunu. Devam edelim. Fiziki harita yeryüzünün fiziki durumunu gösteren haritalardır. Dağların, ırmakların, ovaların, kısaca yeryüzü oluşumlarının yükseltilerine göre kahverengi, yeşil, mavi rengi tonlarına gösterildiği haritalardır. Yeryüzü şekillerini en iyi fiziki kabartma, kabartma haritalarda görebiliriz. Devam edelim.
Mavi renk sizin de gördüğünüz gibi fiziki haritaların deniz seviyesine göre renklendirilmesidir. Deniz seviyesi de başlangıç olarak sıfır olarak kabul edilmiştir. Deniz seviyesi biliyorsunuz ki sıfır metre. Devam edelim. Fakat derinlik arttıkça mavi renk tonu da koyu renkle gösterilir. Gördüğünüz gibi kıyı şeridinde daha açık bir mavi varken daha da denizden daha da uzaklaş, kıyıdan daha da uzaklaştıkça mavinin tonu daha da koyulaşıyor. Fizik haritalarda göl, akarsu gibi su kaynaklarında mavi renkle gösterilir. Ancak bunlar yükseklik basamağı olarak düşünülebilir. Yani gördüğünüz gibi burada Doğu Anadolu bölgemizde ki bulunan Van Gölü var. Fakat burada gördüğünüz gibi e, mavi renkle. Fakat bu sizin de bildiğiniz gibi Van Gölü çok daha yüksek bir rakımda kalıyor. Bu mavi renk sıfır metre yani göstermiş, göstermiş olmuyor. Burada bakın tek tek açıklanıyor. Okuyalım beraber. Yeşil renk fizik haritalarda deniz seviyesine yakın olan yerlerdir. beş yüz metre kadar yüksekliği gösterir. Kıyı ovalar genelde yeşil renktir. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin kıyı şeridi tamamen neredeyse her yer yeşille gösteriliyor. Çünkü kıyı, kıyı, Türkiye'nin kıyıları bildiğiniz gibi deniz seviyesinde. Devam edelim. Rengin rengi açıldıkça da gördüğünüz gibi yükselti artıyor. Gördüğünüz gibi burada kıyı kesimlerde daha koyuyken burada daha açık bir yeşil. Daha sonra sarı ve turuncu renklerine geçiş yapıyoruz. Yani yükselti artıyor. Ama yeşil renk, yani buradaki tamamen bütün yeşil renklerde asla ormanları göstermiyor. Sadece yükseltinin bir şeyini gösteriyor yani. Her gördüğümüz yeşil alan orman olarak söyleyemeyiz. Her renk fizik haritalarda yükseltinin beş yüz ile bin metre arası olduğu yerleri gösterir. Ülkemizde İç Anadolu bölgesinde genelde bu renkle gösterilir. Yani beş yüz ile bin metre. Gördüğünüz gibi zaten fizik haritamızda da görünüyor. Sarıdan turuncuya gidildikçe yükselti artıyor. Yani renk daha da koyulaştıkça gittikçe, koyulaşmaya gittikçe, gittikçe yükseltimiz de artıyor bir yandan. Devam edelim. Turuncu rengimiz. Turuncu rengimizde gördüğünüz gibi daha İç Anadolu'nun daha doğuya doğru gittiğimizde görebiliyoruz. Fizik haritalar yükseltisi bin ile bin beş yüz metre arası yerlerde görülür. Turuncu rengin koyulaştıkça yükseltisi artmış, artmış demektir. Devam edelim. Ve kahverengi rengimiz, kahverengi rengimizde bin beş yüz metre ve üstündeki yerleri gösterir. Kahverengi renginin koyulaştıkça da yükseltinin arttığını gösteriyor. Kalıcı kar olan yerlerde de beyazla gösteriliyor. Beyaz gri renkle de gösteriliyor. Yine gördüğünüz gibi ülkemizin en yüksek bölgesi sizce neresidir? En koyu kahverengi renk en yüksek bölgemiz, en yüksek yükseltiyi gösteriyordu. Ee, yeşil renk ise, koyu yeşil renk ise deniz seviyesini yani sıfır metre, sıfır metre ve beş yüz metre yer arasını gösteriyordu. Sizin de gördüğünüz gibi sıfır beş metre, metre yani e, yükseltinin en az olduğu bölge yeşil bölgeler yeşille gösteriliyor. Ve burada fark ettiyseniz Türkiye fiziki haritamızda da e, Bir bölgemiz daha çok bir yeşil. Gördüğünüz gibi o bölgede Marmara bölgesi. Peki sizce e, yükseltimizin en yüksek olduğu bölge neresi? Yükseltimizin en yüksek olduğu bölge tabii ki de Doğu Anadolu bölgemiz. Çünkü gördüğünüz gibi koyu kahverengi tamamen nerede toplamış? Doğu Anadolu bölgemizde değil mi? Evet, devam edelim. Bunları söyledik. Şekilde bir haritamız var. Gördüğünüz gibi bakın burada haritada akarsularımızın yollarını da gösteriyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Yağmur, kar veya buzul sularıyla beslenen belli yatak boyunca sürekli veya zaman akan sudur. Sizce bu ne olabilir? Tabii ki de akarsular. Değil mi? Devam edelim. Görüldüğü gibi burada da gösteriliyor şekli. Karalar üzerindeki çukurlarda birikmiş durgun suya denir. Durgun ve karalar üstünde birikmiş sulara deniyordu. Neydi bu? Etrafı çevrili, kara üstünde ve durgun. Göldü değil mi? Bakalım neymiş? Göl. Evet. Gördüğünüz gibi burada da örneğini vermiş. Devam edelim. Yer kabuğunun çukur bölümlerini dolduran birbiriyle bağlantısı olan su kaynaklarıdır. Bu neydi sizce? Tabii ki de deniz. Devam edelim. Biliyorsunuz ki sizde Kütahya'mızda deniz yok maalesef. Denizin karaya doğru sokulmuş büyük ve derin girintisini. Yani şunun gibi gördüğünüz gibi Marmara Denizi'nin içinden yani karaya denizin girmesi. Ne oluyor bu tabii ki de? Körfez. Samsun'da da ne vardı? Bafra Körfezi değil mi? Devam edelim. Dört tarafı sularla çevrili küçük kara parçasına ne deniyordu? Tabii ki de ada deniyor. Devam edelim. Burada da örneğini görüyorsunuz. Üç tarafı sularla çevrili, bir tarafı karaya bağlı kara parçasına ne deniyordu? Üç tarafı çevrili fakat bir tarafından karayla bağlantısı var. O da tabii ki de yarımadaydı. Gördüğünüz gibi burada üç tarafı denizlerle çevrili fakat bir tarafı tamamen ana karaya bağlı. Buna da yarımada deniyordu. Çevrelerine göre çukurda kalmış eğimi az olan düzlükler. Buna ne deniyordu? Tabii ki de ova deniyor değil mi? Devam edelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi ovada yükseltisine, yükseltide değil çukurda kalmış düzlük. Gördüğünüz gibi tanımına uyuyor. Akarsuların deniz kenarına toprak biriktirmesiyle oluşan üçgen şeklinde ovalardır. Bakalım bunlar neymiş? Belki de delta ovası. Gördüğünüz gibi akarsuların dağlardan ve ovalardan getirdiği birikintileri burada biriktirmiş ve bir üçgen şekil oluşturmuş değil mi? Buna da delta ovası diyoruz. Akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlüklerdir. Akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlükler. Bu ne olabilir sizce çocuklar? Bekleyelim. Cevaplarınızı alalım.
Evet, devam ediyorum. Tabii ki de platoydu. Gördüğünüz gibi yüksekte fakat düzlük. Akarsuların yatağının sınırarak oluşturduğu çukurlardır. Hatta şu şekilde de görebilirsiniz bunları genelde. Daha düz de olabiliyor. Daha böyle suyun geçtiği yerden e, aşındığı için şöyle şu şekilde bir şekilde de olabiliyor. Buna ne diyoruz? Tabii ki de vadi. V'den de aklınıza kalabilir bu. <clears throat> Çevresindeki yer şekillerine göre yüksek olan ve tabandan zirveye doğru yamaçlara eğimli olan yer şeklimiz tabii ki de dağ. Gördüğünüz gibi çevresindeki yer şekillerine göre daha yüksekte ve tabandan zirveye doğru gidildikçe eğimli ve yukarıda daha da keskinleşen bir yapı. Evet, burada öğrendiğimiz yer şekillerine bir bakalım. Evet, bu yeryüzü şeklimiz neydi? Tabii ki de adaydı. Evet, buna bakalım. Burada da gördüğünüz gibi üç tarafı denizlerle çevrili fakat bir tarafından bağlı. Yani bu ne oluyordu? Yarımada. Devam edelim. Evet, bu neydi? Gördüğünüz gibi akarsu. Devam edelim. Burada gördüğünüz gibi akarsuyun getirdiği birikintilerin toplandığı bir şey oluşmuş. Burada bir üçgen şekil oluşturmuş. Akarsuların biriktirdiği ve denize döküldüğü yerde. Akarsular <clears throat> denize döküldüğü yerde üçgen şekil oluşmuş. Buna da ne diyorduk? Delta ovası değil mi? Bu neydi? Durgun su parçasıydı. Etrafı çevrili çukur. Durgun su parçası neydi? Tabii ki de göl. Devam edelim. Burada neyi göstermiş? Burada da kıyımızı göstermiş. Devam edelim. Burada da akarsuyumuzu göstermiş değil mi? Vadide oluyor değil mi bu? Çünkü akarsu gelmiş ve aşındırmış. Evet. Yüksekte olan fakat şey, e, <clears throat> düzlük olan yere ne diyorduk? Plato. Bu da platoydu. Evet, bu da zaten bildiğiniz gibi dağ. Devam edelim. Burası da engin yani deniz seviyesine daha yakın yerlerde kıyı şeritlerinde gördüğümüz düzlüklere ne diyorduk? Yüksekte değil de daha engin yerlerde görülenlere ova diyorduk değil mi? Gösterilen yerde ovaydı. Devam edelim. Evet, şimdi birkaç tane soru çözelim. Daha sonra sizinle oluşturduğum etkinliklerden devam edeceğiz. Akarsular, göller ve denizler fiziki haritalarda mavi renk ile gösterilir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de doğruydu değil mi? Devam edelim. Deniz seviyesine yakın olan yerler yeşil renk ile gösterilir. Deniz seviyesi sıfır beş yüz metreydi değil mi? Ve yeşil renkle gösteriliyordu. Evet, devam edelim. Kahverenginin ton arttıkça yükselti azalıyor. Tam tersi değil miydi? Kahverenginin tonu arttıkça yükselti artıyordu. Peki sizce e, Kahverenginin tonu arttıkça yükselti artıyor ya. Peki sizce Doğu Anadolu'ya gidildikçe mi, hani ülkemizde doğuya gidildikçe mi daha çok yükselti artıyordu yoksa batıya gidildikçe mi? Tabii ki de doğuya gidildikçe, çünkü yükseltimiz, pardon, yanlış yaptık. Doğuya gidildikçe artıyordu değil mi ülkemizde? Fiziki haritalarda Marmara bölgesi genellikle kahverengi ile gösterilir. Siz de söylemiştim derste, ne demiştik? Fiziki haritada en çok e, ma yeşil rengin toplandığı bölge Marmara bölgesiydi. Yani en az eğimli bölgemizdi. En az yükseltinin olduğu bölgeydi. Yani bu sorumuz cevabı yanlış. Devam edelim. Mavi rengin tonu koyulaştıkça derinlik artmaktadır. Bu ne demiştik? Doğru demiştik değil mi? Tamamdır. Şimdi benim hazırladığım sorularımıza geçelim. Hemen şuradan. Evet, quiz üzerinden hazırladığım sorularımıza bakalım. Bir saniye çocuklar. Hemen ekranımı paylaşacağım sizinle birlikte. Evet. Bir saniye, hemen paylaşıyorum. Hemen paylaşalım. Evet, burada sizinle birlikte quiz üzerinden hazırladığım sorularımıza bir bakalım. Şöyle yapalım. Burada cevaplar verilmiş ama bunu düzeltemiyor muyuz? Şöyle bakalım. Evet. Dört tarafı karalarla çevrili. Size bunun şeyini, linkini gönderiyorum. Siz de oradan katılarak canlı bir şekilde bu derse katılabilirsiniz. <clears throat> Bu soruları canlı şekilde, çevrimçi bir şekilde etkileşimli karşılıklı beraber çözebiliriz. Evet, ben okuyorum soruyu. Hep beraber cevaplayalım. Dört tarafı karalarla çevrili durgun su birikintisinin aşağıdakilerin hangisiyle adlandırılır? Dört tarafı karalarla çevrili durgun su birikintisi. Neydi bu? Tabii ki de göldü. Derin akarsu vadileri ile parçalanmış yüksek düzlüklere ne deniyordu? Tabii ki cevabımız platoydu. Deniz seviyesine yakın düzlükler aşağıdakilerin hangisiyle adlandırılmaktaydı? Deniz seviyesine yakın ve kıyı şeridinde olacak, yüksekte olmayacak ve düzlük olacak. Neydi bu? Tabii ki de ovaydı. Peki yüksek yük- yüksek bir bölgede, yüksek yükseltinin yüksek olduğu yerde ve düz bir yerse neydi? O da platoydu değil mi? Devam edelim. Verilen harita türlerinden hangi ya da hangilerinin yer şekilleri incelenebilir? Evet, bakalım verilen hangi türler harita türlerinin hangi de hangileriyle yer şekilleri. Yer şekilleri neyle gösteriliyordu? Fiziki haritalarda, fiziki kabartma haritalarında, siyasi haritalarda gösterilmiyordu. Sizin de bildiğiniz gibi siyasi haritalar sadece il ilçe sınırlarını ve ülke sınırlarını belirtmek için kullanılıyordu değil mi? O yüzden cevabımız bir ve iki olacak.
Devam edelim. Fiziki haritalarda renkler yükselti değerlerini ifade ediyor. Buna göre aşağıdakilerin hangi, hangi renkle gösterilmiş yerlerden hangisinin deniz seviyesine daha yakın olduğu söylenebilir? Buna göre aşağıdaki renklerden hangi, gösterilmiş yerlerden hangisinin deniz seviyesine daha yakın olduğu söylenebilir? Deniz seviyesine yakınsa rengimiz ne oluyordu? Yeşil veya koyu yeşil renkte oluyordu, değil mi? Evet, sorumuza bakalım. Ömer ne demiş? Sosyal bilgiler öğretmenimizin ülkemizin dağları, ovaları, gölleri ve akarsuları ile ilgili bir araştırma ödevi yapmamızı istedi. Buna göre Ömer'in ödevini yapabilmesi için aşağıdaki harita, haritaların hangisine ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Ne için istemiş? Dağ, ova ve göller ve akarsuları araştırması istemiş. Yeryüzü şekillerimizi hangi haritadan bakıyorduk? Tabii ki de bildiğiniz gibi fiziki haritalardan bakıyorduk. O yüzden cevabımız Denizli. Evet, yanında bir harita örneği verilmiş. Gördüğünüz gibi bu bir siyasi, fiziki harita. Üzerinde renklendirmeler var. Sosyal bilgi öğretmeni derste sınıfta yukarı yandaki haritayı asmıştır. Bu haritayı inceleyen öğrenciler aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşamazlar? Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe yükselti artmaktadır. Buna ulaşabiliriz, değil mi? Çünkü baktığınız gibi doğudan batıya doğru gidildikçe renkte bir koyulaşma var ve kahverengiye dönüyor. Türkiye'de irili ufaklı birçok göl ve akarsu bulunmaktadır. Bunu da çıkarabiliriz. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Evet, gördüğünüz gibi Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi ve Karadeniz bölgesi su denizlerle çevrili ama Doğu bölgemiz kara parçasına bağlı. Türkiye yoğun nüfus, nüfusa sahip bir ülkedir. Bu fizik haritalarda sadece yeryüzü şekillerini gösteriyorduk. Yani nüfusun ilgili herhangi bir bilgi bu haritadan çıkaramayız. Cevabımız o yüzden Ceyhan. Devam edelim, son sorumuza bakalım. Türkiye'nin fiziki haritasını inceleyen Ayşegül, Doğu Anadolu bölgesinde daha çok kahverengi ve tonlarının kullanıldığını görmüştür. Neydi, sizinle de konuşmuştuk? Fiziki haritalarda gördüğümüz şey doğudan, bat- batıdan doğuya gidildikçe renk sarı, turuncudan kahverengiye geçiyordu, değil mi? Bu neyi gösteriyordu? Doğu Anadolu bölgemizin yükseltisinin daha fazla olduğunu. Şimdi Ayşegül'ün karşılaştığı bu durum Doğu Anadolu bölgesinin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanabilir? Karasal iklim şartlarının görülmesiyle fiziki haritada bununla, herhangi, bununla ilgili herhangi bir bilgi edinebilir miyiz? Edinemeyiz. Nüfus yoğunluğunun az olmasıyla. Nüfus yoğunluğunun az olmasını fiziki haritadan görebiliyor muyduk? Tabii ki de göremiyorduk. Yüz ölçümünün geniş olmasıyla, tabii bununla da herhangi bir alakası yok. Neydi cevabımız? Yükseltinin fazla olmasıylaydı. Evet, şimdi bir de Wordwall'dan yaptığımız etkinliğimizi yapalım beraber. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Başlatalım oyunumuzu. Bunu da sizle paylaştım. Beraber çevrim içi bir şekilde bu dersi birlikte bir yapalım bakalım bu etkinliğimizi. Evet, öncelikle verilen karışık bu resimlerden bu şeyleri eşleştireceğiz. Açıklamaları, tanımları. Önce tanımları okuyalım, sonra eşleştirelim resimle. Bir bölgenin siyasi sınırlarını gösteren haritadır. Siyasi sınırlarını ne gösteriyordu? Bildiğiniz gibi siyasi haritalar, değil mi? Bakalım, o zaman bunu alıyoruz ve buraya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Rakım açısından yüksek yerlerde akarsuların yıllar boyu akması sonucunda oluşturduğu hafif engeli ve düz olan yeryüzü şekilleridir. Evet, bu neydi tabii ki de sizin de bildiğiniz gibi.
Size bırakıyorum. Bunu siz cevaplayın, diğerini beraber cevaplayalım. Devam ediyorum. Daha yüksek yer biçimleriyle çevrelenmiş, çoğunlukla alü- alüvyonla örtülü akarsuların derine gömülmemiş olduğu eğimi az ve geniş olabilen düz toprak parçası. Daha yüksek yer biçimlerinde çevrelenmiş, çoğunlukla alüvyonla örtülü, akarsuların derine gömülmemiş olduğu az eğimli ve ya da dar olabilen düz toprak parçası. Evet. Bu da neydi? Şöyle yerleştirelim. Bakalım doğru mu? Siz de yapın, karşılaştıralım cevaplarımızı. Ben yanlış da yapmış olabilirim. Bana güvenmeyin. Sizi yanıltmaya çalışabilir olabilirim. Cevaplarınızı bekliyorum. Evet, devam edelim. En sonunda kontrol edeceğiz zaten. Yeryüzü oluşumlarının dağ, tepe, göl, ova, akarsu ve benzeri fiziki özelliklerin belirli bir ölçekte bir düzlem üzerinden yükseltilerine göre belirlenen renklerle gösterilmesidir. Yani diyor ki yeryüzü şekillerinin gösterildiği harita türü. Neydi bu? Tabii ki de fiziki haritaydı, değil mi çocuklar? Karalar üzerindeki çanakları doldurmuş tatlı veya tuzlu su kütlesidir. Karalar üzerindeki çanakları doldurmuş tatlı veya tuzlu diyor. Kapalı havzaları o dolduran geniş durgun su kütlesi. Neydi bu durgun su kütlesi? Karalar üzerinde. Tabii ki de göldü, değil mi? Evet. Üç tarafı su ile çevrili, bir tarafı karaya bağlı. Tamamen suyla çevriliyse dört tarafı neydi? Adaydı. Üç tarafı çevriliyse neydi? Tabii ki de yarım adaydı. Yer kabuğunun çıkıntılı, yüksek, eğimli yamaçların çevresinde egemen durumda olan ve oldukça geniş bir alana yayılan, tırmanması çok zor, ağaçlarla kaplı, çıplak, kayalık, çok yüksek bölümlere verilen ad. Neydi bu? Tabii ki de dağ, değil mi? Çok yüksek ve yamaçları olan bir şey. Yeryüzü şeklimiz. Bir ırmağın çatallanarak denize döküldüğü yer. Ne yapıyordu burada? <clears throat> Dağlardan ve ovalardan topladığı birikintileri orada bırakıyordu, değil mi? Tabii ki de delta oluyordu. Vadi veya koyak, akarsuyun içinden aktığı, kaynaktan ağza doğru sürekli inişi bulunan ve birkaç kilometre binlerce kilometre arasında olabilecek coğrafi alan. Neydi bu? Akarsuların aşındırdığı ve V şeklinde olan, V'den aklınıza gelsin. Vadiydi. Bunu da böyle bıraktık. Bunu da böyle o zaman. Bakalım doğru mu yaptık? Cevapları gönder diyelim. Evet. Gidiyor ve full yaptık. Evet, hepsi doğru. Sizin de cevaplarınıza bakalım. Daha sonra diğer dersimizde herhangi bir eksiğiniz falan varsa tekrar kontrol edelim. Şimdi son bir genel tekrar yapmak istiyorum sizinle birlikte. Ne işledik sizinle birlikte? Şöyle bir şeyimizi açalım. Sizin de bildiğiniz gibi ilk başta e, harita çeşitlerimize baktık. Harita çeşitlerimizin kullanım amaçlarına göre değişebileceğini öğrendik. Siyasi, fiziki, madenler haritası ve turizm turizm bölgelerini gösteren turizm haritasının olduğunu öğrendik. Haritaların sağ alt köşesinde lejantın bulunduğunu ve burada haritamızla ilgili özelliklerin ve açıklamaların olabileceğini, sembollerin ne anlama geldiğini, renklerin ne, nerelere karşılık geldiğini öğrendik. Daha sonra fiziki harita üzerinde bulunan yeryüzü şekillerimizin tanımlarını öğrendik, değil mi? Nelerin, nelerin olduğunu, dağların, göllerin ve ovaların açıklamalarını öğrendik. Evet, şimdilik dersimiz bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Evet, dersimizi sonlandıralım. Görüşmek üzere.